Barış'ın gitmek istemesine ne dersin? E, iki maçta dört gole etki yapmıştı Barış. E, ve şöyle bir durum var. Bak e, Galatasaray'ın Barış Alper talepleri var. Napoli'nin Osimhen talepleriyle karşılaştırıldı burada. Bu da çok enteresan bir durumdu. E, tabii şunu istiyor Galatasaray, diyor ki e, Napoli'nin Osimhen talepleri neydi? kırk beş milyon euro peşin. E, Galatasaray da diyor ki Barış yirmi beş milyon euro peşin getirecek. E, yirmi beş milyon da tek taksit olacak diyor. Yani elli milyon getirirse gidecek. E, Galatasaray'ın kırk beş peşin, otuz milyon tek taksit, e, yetmiş beş milyonu tamamladı Osimhen kısmı. Paranın tamamını teminatlı verecek e, Galatasaray istiyor. Aynı şekilde biliyorsun Osimhen'den e, Napoli istemişti. Aynı şeyleri Galatasaray için. Keçiören'in payı sonraki satıştan yüzde yirmi pay. dört yıl Süper Lig yasağı koyuyor Galatasaray. Ve e, Osimhen'inkinde de paranın tamamı teminatlı. üç yıl Serie A yasağı var. E, ne diyorsun? Bugün sen Barış'ı aradın mı? Yani Barış'ı Barış'ı gerçekten arayabilir mi? Bu kadro çok zor. Yenisini de getirirler ama niye bu kadar tantana oldu? Niye bu kadar problem oldu? Yani Türk oyuncusu para kazanmayacak mı? Yıllar önce sana da yapıldı. Birçok oyuncuya da yapılıyor. Yani Osimhen'in e, aldığı para, e, Sané'nin aldığı para evet doğru ama bu kadar makas açılırsa ne olur? Lütfen buyur. Sen bunları yaşamış, canlı olarak yaşamış birisin. Buyur söyle kral. Söz sende.
Yücel, e, e, Barış Alper'e bence yanlış yapıyorlar. Taraftarın önüne atıyorlar. Ama Barış Alper'in de antrenmana çıkmamasını kabullenmiyorum Yücel. Ama şöyle de bir durum var. Dursun Özbek'le enteresan dersine çalışmışlar. Çünkü Osimhen bunları e, kulübü, Napoli Kulübü Başkanı yani bir ay, bir buçuk aya yakın çok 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 ama çok uğraştırdı. Birçok şey istedi. Şimdi e, Sayın Dursun Özbek de öğrenmiş işi. Ben de onları istiyorum diyor. Ama yani gerçekten e, çok iyi bir fırsat Barış Alper için. Aslında Galatasaray için de çok büyük fırsat. kırk beş milyona yakın para veriyorlar. Büyük para bu. Ya çocuğu yani Barış Alper'in alacağı da büyük para. Ve bırak kardeşim üç dört yıl oynasın, tekrar geri gelsin. Tekrar oynar. O gücü hala var.
Aynen.
O gücü hala kalmıştır. Yani burada biraz eziyet çektiriliyor bu kardeşimize. Çünkü ben şunu da du-, duydum, şunu da öğrendim. Ee, Sezon başı imza attırılırken çok güzel bir e, şey gelirse transfer teklifi yurt dışından her türlü yardımı yaparız demiş Galatasaray yöneticiler ama her türlü yardımı yaptıklarını ben düşünmüyorum. kırk beş milyon euro iyi para. E, tabii bu Yücel parayla alakalı. Bir elliye çıkar mı? Çıkartacaklar iddia ediyorum. elli de alacaklar. Gerekirse Keçiören'in parasını da verecekler. Ama bırakın da Türk futbolcusu da güzel bir para kazansın. Yani bunu yerden yere vurmanın bir anlamı yok. Daha genç de güzel de para kazanır. Hakkı da e yani e, para her şey değil ama çok şey para. Yani yabancıya gelince veriyorsunuz, göklere çıkarıyorsunuz. E, yaptığı yaşamda hiç ödün vermeyen bir Galatasaray. Şimdi e, Icardi ne derse onu yapıyor. Osimhen ne derse onu yapıyor. E, yani Galatasaray yönetimi eskilerden hiç örnek almamış Yücel. E, alamaz da zaten bu saatten sonra.
Ama diyorlar ki ama diyorlar ki bir ama diyorlar ki biz biz ama diyorlar ki biz Avrupa gol kralını kapı kapı kenarına koyduk, kapı dışına koyduk diyorlar istemediğimizde.
Be- Beni mi kapı dışına koymuşlar?
Tabii tabii öyle diyorlar hani şu anda konuşulduğu zaman biz Avrupa gol kralını bile bıraktık yeri geldi. Ee, Barış kim ki diyorlar ama yani burada bir de ticari bir durum var. Ee, yani çok büyük bir gelir var. Ee, yani e, sonuçta Barış gibi bir oyuncunun ya ben çok enteresan şeyler.
Bedavaya vermiyorlar ki ya Barış Alper'i kırk, kırk beş elli milyon dolara veriyorlar.
Aynen.
Bu az para mı? Hiç böyle bir parayı vereceğinizi hayal etmişler miydi? Benim zamanımda da dört buçuk milyon gibi büyük bir para vardı ödenecek. Onu aldılar. O zaman para yoktu kasada. Şimdi kasada para var Galatasaray'ın. Birçok yerden para geldi. Yani bunları saymakla bitmez. E, Galatasaray'da hala kasasında iyi para var. Ha bunu değerlendirecektir.